Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir modelle karşınızdayız. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Videolarıma yorum yazan bütün arkadaşlarımın kanalına girip videolarını izleyip yorum yazıyorum, like'ımı atıyorum. Sizden de ricam bu yöndendir. Modelimize başlayalım. Ben modelimin tığ batısını yapmıştım. Üst tarafına da kutucuklar yapmıştım biraz. Birazını da beraber yapalım inşallah. Modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane zincir çekip tığıma iki defa dolayıp tığ batıma batırıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde iki zincir, tığıma iki defa doluyorum. Tığ batıma batırıp ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde her tığ batıma batırıp birer tane kutucuk oluşturuyorum. iki zincir, tığıma iki defa doluyorum. Tığ batıma batırıp ikili trabzan yapıyorum. Modelim, modelimin alt sırası bu şekilde ilerliyor. Üst tarafına geçelim. Bir tane zincir. Modelimizi çevirelim. Oluşturduğumuz kutunun içine kaydırma işlemiyle ipimizi sabitleyelim. Bir tane zincir, bir tane örümcek. Tığımıza iki defa dolayıp bir iki kutu boş bırakıp üçüncüye tığımızı batırıp buraya iki üçlü trabzan yapalım. Şu şekilde üçlü trabzan yaptıktan sonra altı tane zincir çekelim. Trabzanın tepesine bir tane küçük yuva oluşturalım. Trabzanın içine ipimizi alıp kaydırma işlemiyle kulak çöpümüzü ipimizi geçirelim. Arkadaşlar ben modelimin yeşili fıstık olacak. Fıstık modeliyle yapacağım. Elimle de güzel düşmediği için ben kulak çöpüyü tercih ediyorum. Aynı hizada oluyor. Şu şekilde ipimizi alttan alıp bir tane zincir çektikten sonra genişletip kulak çöpüne geçiriyoruz. Bu işlemi sekiz sekiz defa yapıyoruz. iki, dört, altı, yedi, sekiz. sekiz defa kulak çöpümüzü doldurduk, doldurduktan sonra çıkartıyoruz. Tığımızı aradan geçirip baştaki ipi hepsinin arasından geçirip bir tane zincir çektikten sonra modelimiz bitmiştir. Bir tane kutucuk boş bırakıp ikinciyi pardon kutucuğun dibine montalıyoruz şu şekilde. Tekrar bir örümcek. Tığımıza iki defa doluyoruz. Bir, iki kutu boş bırakıp üçüncüye ipimizi, tığımızı batırdıktan sonra üçlü trabzan yapıyoruz. altı tane zincir çekiyoruz. Trabzanın tepesine küçük bir yuva oluşturuyoruz. Trabzan içinden ipimizi alıp bir tane zincir çektikten sonra aynı şekilde kulak çöpümüze geçiriyoruz. İpimizi alttan alıp bir tane zincir oluşturup genişletip kulak çöpümüze geçiriyoruz. Alttan ipimizi alıp bir tane zincir çekip kulak çöpümüze geçiriyoruz. iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi. sekiz tane yaptıktan sonra kulak çöpümüzü çıkartıp bütün ilmeklerimizin arasından tığımızı geçirip karşıdan ipi alıyoruz. Tekrar bu aldığımız ipin arasından da geçip bir tane zincir çekiyoruz. Dibindeki kutucuğa değil diğer kutucuğa ipimizi kaydırma işlemiyle modelimizi uyguluyoruz.
Arkadaşlar modelimiz şu şekilde ilerliyor. Ben geri kalanını da yapıp döneyim. Arkadaşlar ben modelimi şu şekilde tamamladım. Modelimizin üst tarafına çiçeklerine geçelim. Bir tane zincir çektik, çekip bu tepesine oluşturduğumuz yuvanın içine ipimizi kaydırma işlemiyle sabitleyelim. Buraya altı tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı zincir çekip yuvanın içine kaydırma işlemiyle şu şekilde bir kiprik yaptık. Aynı işlemi bir daha yapıyoruz. altı zincir yuvanın içine kaydırma işlemiyle sabitliyoruz. iki, bir, iki, üç, dört, altı. üç tane kiprik yapıp iki tane zincir çekiyoruz. Tığımıza bir defa doluyoruz. Yuvanın içinde yarım trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çekip yarım trabzanın içine batırıp küçük bir kiprik yapıyoruz tepesine. Buraya da iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki. iki tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar kaydırma işlemiyle modelimizi uyguluyoruz. Tekrar altı zincir. Modelimizin bu tarafını altıdan üç tane kiprik yaptık. Bu tarafına da altı zincir çekip üç tane kiprik yapıyoruz. Ve modelimizi bitiriyoruz. Diğer rengimi de alayım. Yuvanın içine ipimizi sabitledikten sonra altı zincir.
Yuvanın içine üç tane kiprik, iki tane zincir, tığımızın başına bir defa dolayıp yarım trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çekip tepesine kaydırma işlemiyle tutturup buraya iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki. Tekrar yuvanın içine kaydırma işlemiyle tutturup altı tane zincir çekiyoruz. Ve üç tane kiprik de bu tarafına yapıyoruz. Modelimizi şu şekilde tamamlıyoruz. Ben diğer modellerimi de yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi şu şekilde tamamladım. Şöyle çıtır pıtır bir model oldu. Şu şekilde. Eğer siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize hayırlı günler. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.